İpek öğretmene mi baktınız?
Evet.
Hastaneye gitti, gelir birazdan. Niçin aramıştınız kendisi?
Bir dava için yardımımı istemiştim.
Ha, siz o annesinin öldürülmesi meselesi için geldiniz.
İşin doğrusu meselenin ne olduğunu tam olarak bilmiyorum.
Ya annesini öldürdüler kızcağızın. Babası öldürdü hem de. İpek'i de öldürmek istemiş ama kurban olduğum Allah korudu kızı. Kurşun başına geldi de ölmedi yavrucak. Hah, işte kendisi de geldi zaten. İpekçim bu bey seni arıyormuş bak.
İpek Beyaz siz misiniz?
Evet, siz kimsiniz?
Avukat Hakkı Özcan, çok önemli bir konu için sizinle konuşmam lazım.
Peki buyurun.
Sedat Kutlu'nun ölüm haberinden sonra aldığım en güzel haber bu oldu. O kız ailedeki bütün dengeleri alt üst edecektir.
Fazla umutlanma bence. Tarık hemen avukatını gönderdi bile kıza. Hatta şu sıralar Hakkı muhtemelen konuşuyordur vazgeçirmek için.
Konuşsun bakalım. Eğer işler umduğumuz gibi gitmezse devreye biz gireriz.
Yalan söylüyorsunuz. Karşıma geçmiş hiç utanmadan annemin beni zengin bir adamdan peydahladığını, yıllardır baba dediğim insanın öz babam olmadığını mı söylüyorsunuz? Lütfen hemen gidin bu evden.
Bütün bunların yalan olmasını, inanın sizden çok beni buraya gönderen Kutlu ailesi isterdi.
Ben annemin bu kadar onursuz olduğuna inanmıyorum.
Tam tersine. Anneniz son derece onurlu bir kadındı. O zamanlar gencecik, saf bir kızken babanızı yani Sedat Kutlu'yu gerçekten sevmiş ve inanmıştı. Ama Sedat, Nurten'le beraberliğine sadece gelip geçici bir gönül macerası olarak bakıyordu. Annenizin hamile olduğunu öğrenince ona yüklüce bir çek yazarak başından savmak istedi. Ama anneniz çeki yüzüne fırlatarak malikaneyi terk etti.
Bir daha da Sedat'ın karşısına çıkmadı. Sedat olanları hayatı boyunca unutmayacaktı. 2008 yılında ölümcül bir hastalığa yakalandı. Ve bizzat beni çağırarak annenizin ve sizin son durumunuzu öğrenmemi istedi. Sonra da yıllarca kendi vicdanını rahatsız eden şeyi temizlemek için sizi vasiyetine ekledi.
İstemiyorum. Uçkuruna sahip olamayan zengin bir zamparanın parasına da ihtiyacım yok ayrıca. Lütfen gidin buradan. Gitmezseniz polisi çağıracağım.
Kutlu ailesi de zaten sizden bunu istiyor. Lütfen onları daha fazla memnun etmeyin. Mirası kabul edin ve Kutlu ailesine katılın.
Siz ne söylediğinizin farkında mısınız? Ben ne onların pis parasını isterim, ne de gider onlarla beraber otururum.
O eve girmek zorundasınız İpek Hanım.
Hayır değilim. Hem siz patronunuzun haklarını koruyacağınıza neden beni ikna etmeye çalışıyorsunuz?
Sizin ve annenizin durumunu öğrendikten sonra vicdanım Kutlu ailesine yardımı kabullenemiyor da ondan. Lütfen İpek Hanım. Öfkenizi dindirmeye çalışın ve benim gördüğüm gerçeği siz de görmeye çalışın.
Ne gerçeğiymiş bu?
Annenizi öldüren insan Kutlu ailesinden biri İpek Hanım.
Sizin zevkiniz, sizin seçiminiz.